Herkese merhaba. Annem Youtuber Oldu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak peynir karışımlı hazır yufkadan börek yapıyorum. Malzemeler: 1 adet soğan, 1 bağ ıspanak, 300 gram beyaz peynir, 1 paket yufka, sosu için 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı un, 1 tüm yumurta, bir de diğer yumurtanın akı, kabartma tozu. Üzeri için yumurta sarısı, susam, çörek otu. Böreğimin sosunu yapıyorum arkadaşlar. İlk önce yumurtamı kaseme koyuyorum. İyice çırpıyorum. Çırpmış olduğum yumurtanın üzerine ununu veriyorum. Onu da iyice çırpıyorum. Unun üstüne de kabartma tozu. Bir paket. Üçünü bir arada iyice çırpıyorum. Sütünü ilave ediyorum sosumun. Bir su bardağı. Yarım su bardağı da sıvı yağ var. Onu da ilave ettim. Hepsini bir çırpıyorum. Sosumuz hazır. İç harcımızı yapıyoruz arkadaşlar. Beyaz peynirimi ezdim çatalla. Ispanağımı da bir adet soğan, 3 yemek kaşığı sıvı yağ şöyle suyunu saldı, geri çekti, kavurdum. Peynirimin içine katıyorum. İyice karıştırıyorum peynirli ıspanağımı. Arzu eden pul biber falan atabilir. Ben atmıyorum. Siz istediğiniz baharatı atabilirsiniz. İç harcımız hazır. Ispanaklı peynirli gül böreğimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Bir tüm yufkamız vardı. Onu 4 eşit parçaya ayırdım. Şöyle üçgenler elde ettim. Şimdi sosumuzdan alalım. Her tarafa sosumuzu serpelim. Fırçamızla yayalım. Bütün sos yufkamızın her tarafına eşit bir şekilde gelsin. Daha sonra peynirli iç harcımdan alıyorum. İki çeşit börek göstereceğim arkadaşlar size. Aynı böreğin iki farklı yapımını.
Şöyle her tarafa yayalım. Ben bu yufkamı böyle koydum ilkine. Şöyle sarıyorum. Daha sonra şu ucunu alıyorum. Döndürüyorum. Şu kalan ucu da alta koyuyorum. Gül böreğimiz hazır. Diğer yufkamı aldım. Sosumdan aldım bir yemek kaşığı. Her tarafa yaydım. Daha sonra fırçamı aldım. Sosumu sürüyorum. Yufkamın her tarafına gelecek şekilde. Sosu fazla abartmayalım. Böreğimiz yırtılır. Tek yufka olduğu için, tek katlı yufka olduğu için yırtılmasını istemeyiz. Şimdi ıspanaklı peynirli iç harcımı her tarafa yayıyorum. Harcımı her tarafa yaydım. Fazla koymayın. Yufkanız yırtılabilir. Yine aynı baş tarafından sarıyorum. Çok sıkıştırmıyorum. Yine ucunu alıyorum. Hangisini tercih ederseniz. İkisi de harika oluyor. Tekrar ucunu alta koyuyorum. İkinci gül böreğimiz de hazır. Bu şekilde bütün böreklerimi hazırlıyorum. Bütün böreklerimi yaptım arkadaşlar. Üzerine yumurta sarılarını sürdüm. Çörek otu ve susam attım ben. Siz hangisini tercih ederseniz onu atabilirsiniz. Şimdi böreklerimi fırına gönderiyorum. Ispanaklı peynirli gül böreğim servise hazır arkadaşlar. Bu malzemelerle 2 tepsi börek çıktı. Dışı çıtır, içi yumuşacık oldu. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.